Arkadaşlar Cool Oyuncu kanalından ben Ayşenur. Bugün az önceki çektiğimiz korku oyununun part 2'sini çekiyoruz. Gene akrabalarla beraberiz. Eren devam edecek.
Evet.
Eren.
Her zamanki gibi.
Bu arada sponsorumuz Eren.
Biz korkuyoruz. Evet, sponsorumuz Eren.
Çünkü Teo.
Hadi başlayalım.
Sponsor.
Evet.
Buradan.
Bedava
19 yaşındayız.
Bu videoyu çekerken Starbucks'taki konuşamadım. Buraya editlersin. Editleyemezsin.
Geliyor geliyor, kaç kaç kaç.
Aa, geliyor.
Çok
Aa, sana gelmiyordu hani.
Ben yokken neler oldu?
Bak.
Şimdi bu hayaletin gelmesi sebebi içtiğimiz Starbucks kahvelerinin kokularına gelmeleri.
<laughs>
Reklam yapmayalım lütfen.
Ona da içirdik, kafa yaptı.
Starbucks'tan sponsorluk aldık.
Burayı keselim lütfen.
20 bin dolar veriyorlar bize her ay.
Kimsenin haberi olmasın.
Bence hiç oraya girme.
Ya.
Odaya gir odaya.
Hiç girme.
Ne odası Ali ya?
Ben çok uzağım ya.
Ya odalara... Aa, 3 tane var. Çekmiş.
Korkuyorum ya.
2 tane.
Ya bu yine...
Çık çık çık.
Kurban Bayramı vesilesi.
Aa, bu hareket ediyor.
Hareket ediyor. Hareket et.
Hiç hoş değil. Normal suyu kaldırma. Fizik.
Bu zaten kalkık şu an.
Senden çıktıktan sonra.
Kalkık dedi.
Ben ortalamam cidden
Kimya mıydı?
fizik.
Fizik.
Fizik evet. Fiziğim
Evet.
Aa, şimdi.
100'den 1'dir artık. Bu videoda çok verimli.
Çünkü velediz.
Gerçek halimiz değil bunlar.
Şaka şaka, lise 4, hatta üniversiteye
Hiç böyle konuşmuş biz
<laughs> Yok canım, üniversiteyi
gidiyoruz. Boğaziçi Üniversitesi.
Hepimiz lise 4'teyiz.
Keselim Merve abla.
bitirdik biz.
<laughs>
<laughs> Merve abla nerede?
Sıkıldı.
Ben Hacettepe Üniversitesi tıp okuyorum arkadaşlar. İngilizce.
Ben Bayburt'ta üniversite.
<laughs> Bayburt Üniversitesi. Öyle bir üniversite var mı hiç bilmiyorum.
Ben de Koç Üniversitesi'ndeyim.
Kız özele gidiyor. Özel değil mi orası?
Özel değil.
Aa,
Yok ya.
Özel değil galiba.
Şey
hoş, özel değil mi?
Evet.
oradaydı, kim oradaydı?
Bursa'daki öyle mi?
Meli, oha diyorumdaki Meli, MCK'daki.
Neyse, reklam yapmıyoruz. Reklam yapmıyoruz. Reklam yap.
Burada kanlı manlı bir şeyler gördüm.
Ay orada bir şey var.
Girme oraya.
Olsundu.
Artık Ali. Geç Ali.
Ay hiç gelemiyor.
Aa, orada bir şey var.
Bağırmıyor. Bu hiç gelmiyor.
Şu geliyor geliyor.
Gelmesin daha iyi.
Geliyor. Baltayla vur.
Gel lan.
Birden yanına.
Şaka şaka
Hayır sakın.
Ay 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 ay.
şaka.
Of ya.
Hiç girme, arkandan seni takip ediyor.
Girme girme lütfen lütfen dümdüz koş.
Bence risk. Oha geliyor.
Girme.
<laughs>
Girme.
Geliyormuş. Ben bir yerden...
Parlıyor.
Ali dövecek beni.
Bak hiçbir odaya girme, tamam mı?
Ay başım döndü.
Başarım. Aa, çetin.
Ay şöyle alttaki ne?
Aa, ölmenin hilesini bulduk.
<laughs> Geliyor, kaç kaç.
Gel gel.
Ya gerizekalı mısın çocuk?
Hayır, kaç kaç. Zaman kaybı yaşayacak olacak. En azından arkamızda her odaya girebiliriz.
Sıkıştıralım. Işığı kapatalım görmesin.
Bak hiçbir odaya girme.
O odaya girmeliydin dostum.
Rabbim. Dostum ne?
Girme oraya.
Burada bir tane dosya 2 bulmuştuk ama.
Aa,
Yalnız merdivenlere inmesi çok güzel, çok hoş.
buralara girmiştik. Gelmiştik değil mi?
İkinci merdiven bu ya.
Ama video taklaya gelmiş.
Oraya git bence.
Ha, orası değil mi?
Taklacı taklacı da taklacı varmış.
Biliyorum.
Aa, oradan iyi.
Eğil eğil eğil.
Nasıl eğileceğiz? CTRL C.
Allah.
ESC'ye bas hemen bir. Düşünelim. Hangi tuşla?
Aa, orada tuşların şeyi var.
Aynen kontroller.
Hayır hayır.
<laughs>
Oğlum bu ne ya?
Ya dur. Side left, jump, crouch, C. C ile büyük ihtimalle.
Jump up.
Hepsine bence bas.
Aa, koşmak da varmış.
C büyük ihtimalle. Aa harbiden lan. Bak.
Oha.
C'yi falan hepsini dene.
Ya bakın baba İngilizce.
Arkadan gelirse görürsün gününü.
Buraya giremez değil mi?
Babayı mabayı.
Yatakların altına falan da girebilirsiniz o zaman.
Gelir gelir bence yürüyün ya.
Değil mi?
Harbiden ha.
Eğilme şeyi de var.
Aa, tüneller.
Hızlı koşma da var.
Aha.
Ana avradına.
Bence buradan bir şey çıkacak.
Ay
Ah!
Çok para ateş.
baltayla baltayla vursana.
Balta mı var Ayşe? Şey Emine.
Aa, yatak
Kalk kalk.
Koşma da varmış.
Al.
Aa.
Shift miydi hızlı koşma neydi?
onlardan topluyor.
Evet, shift.
Beş.
Bir dakika, shift nerede?
Bence siz...
Shift bu mu?
Evet.
Böyle mi basacağım? Çok değişik geldi. Evet koşu.
Koşu mu?
Of. Usain Bolt be.
Fena. Resmen depar attı.
Fena. Şu an
Ben
Yalnız diğer tarafa bakmadın.
96 kilometre hızla.
Diğer tarafa.
Yo niye bakayım? Diğer taraf şeydi zaten, kapalıydı.
Dur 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 orada sıkıştı. <gasps> Allah
ay ay
Ananı sikeyim. Ananı
sıkıştıracak.
Bence koş koş koş.
sikeyim.
koş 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 deme. Ay ay ay.
Hoplayacaksın, koş hopla koş hopla koş hopla.
Al işte.
Hep Ayşe ya.
Bak buraya geldi.
<laughs>
Ay
Evet arkadaşlar, bilmeseniz de oyun portalda yanımızda. Yine seyredeceğiz.
Devam edelim biz.
Nerede devam edeceğim? Öldük.
başta.
Ben başladım.
Bence burada kaydetme yeri falan.
Ben başta oynamam. Öyle. Ayşenur. Save'e baksana.
Sıkıldık.
Ne?
Save'e baksana. Bir save olur. Options.
Aa, save etmedi. Acaba
Settings. Save.
kaydetmek. Ya Allah'ım, İngilizceden bu kadar.
Kaydetmek. Ve
Kaydetmemiz gerekiyor mu?
Ay Enes nasıl
control.
Aa, next. Nereye?
Yani buradan da şey yapabilirim şimdi.
Ne?
Buradan da kaydedeyim.
Şu an videosu izliyorsunuz değil mi?
Videoda biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Yokmuş. Save yok. Ama işte bak. Var ama yok.
Zıplama var değil mi? İlk zıpla bak oraya.
Var ama yok. Ne?
Ne?
Koş zıpla.
Aa,
Zıpladım zaten.
Ya orada biz nasıl öldük ya?
Olmadı.
Ben size dedim bir odaya girmeliydik.
bence tahta koyacağım.
Ya devam ederiz.
Ya orada
Neden?
Oğlum şu
Bildiğimiz odalar var.
ben
Bekleyin.
oyunu Türkçe yapsaydık da şey olurdu.
tam oynasın ya.
En azından notlar alıyoruz ya, olurdu.
Harbiden language
Baba Türkçe yapsana şu oyunu.
Ya ona baktım ben.
Ha olmuyordu doğru.
option
Boşu boşuna videoyu bölmeyin.
language.
Zaten
Tamam ben İspanyolca da biliyorum, o da olur.
Bunlar mı var?
ben İspanyolca konuşuyorum.
Ya yürü be ya, bekle bekle.
Ne? Cidden mi?
Oğlum İspanyolca yaparsa çözemeyiz bir şeyler.
Az bir şey de biliyorum.
Abi bir şey biliyorum.
Vallahi ya.
1, 2, 3, 4, 4. Diye. Ben sadece az izlemedim zaman.
<laughs> Allah'ın cezası ya.
Ayşe İspanyolca yapmadın değil mi?
Cidden biliyorum ama Polonyalı sevgilim.
Aa acaba o çukur bu çukur mu oradaki
Ben seni diyorum.
Saatin 11'i bu arada.
Sakin.
bir oldu mu lan? Olmuş.
11 yani saat.
Anlamaz
<laughs> Gece nasıl uyuyacağız bilmiyorum.
Haydi kardeşlerim namaza.
Eren devam edecek gene.
Yo yok öyle bir şey.
<laughs> Eren devam et şuna.
Yok öyle bir şey, yoruldum.
Ali gelsene.
Hadi.
Arkadaşlar çocuğa zorla oyun oynattırıyorlar.
Evet Ayşe'nin silahı çek, tamam oynayacağım Ayşenur.
Dislike. Dislike.
Ne?
Ama kafamdan silah çek.
<laughs> Oyna.
Silah dayayarak oynayacağım.
Save Eren.
He, silah da yok.
Hoş yavrum. Niye Caps Lock'a basıyormuşum?
Save.
Haydi Eren bir şey.
Tık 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 tık. Gül Batur Şap, Gül Batur Şap.
Zaten gemlikteyiz.
Yemek balık.
İyice iyice ifşa edin de evimize gelsinler.
Ayşe.
Hayranlarımız imza atsınlar.
Adres verin.
İmza.
Orada bir şey var. Çık buradan direkt.
Al şunu.
<laughs> Çık buradan.
Ya bu oyunun neden eğimi yok?
Bir şey söyleyeyim mi? Şarkı bassana.
Lan orada bir şey var.
Hiç gerilmez.
Hayır öyle geldiğini anlayamıyorum.
Ya
Zaten
Ha,
olsun.
geldiğini
Keyfi çıkmaz.
alttan da ver Apache müziğini.
Evet.
var.
<laughs> En mantıklısı.
Bu yine. İyi, hareket. Ayı batıyor ayol.
Ay.
Ya.
Orada bir şey vardı.
Yalnız bu var oldu.
Hocam 7 saniye oldu.
Tamam işte şimdi bir daha şey yapacağız.
7 dakika oldu.
Bayağı hızlandık ya. Oraya ne yapmamız lazım bizim? Acaba tahta falan orada bir şey.
Bak baba seri oynuyor. Ama seri oynuyor da hiç hoş değil.
Şu yollara koysan ne olacak sanki?
Bursa. <laughs>
<laughs>
Öyle
Küçükken bayağı dinlerdim bunu.
Az mı dinlersin be?
Harbiden. Şey var, Tripkolik vardı.
başka bir tane daha vardı. Gözlerinin yeşilini
Gözlerinin yeşilini özledim.
Olamaz, olamaz.
özledim.
<laughs>
Bir tane daha vardı.
Daha fazla ifşa etmeye gerek yok.
Burası Bursa.
Orada bir şey. Onu al, onu al, onu al, onu al.
Aa, ki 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 ki.
Onu al.
Taraftar Texas. Rengimi sorsan. Şimdi beyaz.
Değil mi?
Boya. Bir de şey vardı işte.
Plaka 16.
Yok,
Ayaz.
Ayaz.
yok anasını asi style dinliyor ya.
Hayır, o Bursa'nın şey.
Evet, lütfen.
Ben 2010
Neyse.
Girdiğimiz yerleri aklımızda tutalım ya.
senesinde Asitay'la dinliyordum.
<laughs> Kolay zaten zilyon tane oda var.
Hatırlayacağım.
Hangi birini tutacaksın?
Susar mısın?
Orada patlayan bir. Biliyor musun?
Ve her dosya iki farklı odalara konuluyor artık.
Gırtlak var.
Yani oyun.
Çok değil. Hadi biz o kitabı açtık. Neden toplama şeyinde bulunuyoruz? Bırakın otel görevlileri toplasın da burası hastane.
İçeride bir şey var gibi.
Pis bir şey var. Yalnız adım seslerimiz son.
6 evli ya.
Bu motor sesini çok fena
Ya ulan.
Hatırladım.
korktum. Bence buradan çıkmalısın.
Yani bitirdim.
Ne ya? Bir şey var gibiydi. Çık çık.
Ya ben niye buraya girdim?
Aa, salaklar.
Bize niye salak diyorsun?
Tamam birazdan çıkarız. Evet.
Ha?
Benim.
<laughs> Tamam, silah çekebilirsin kafamdan. Bir daha demeyeceğim.
Eren.
Sev verene kadar.
Evet.
Eren.
Gözlerim hep başka yere bakıyor.
Arkadaşlar şimdi kapanışı yapıyoruz. Yoksa gerginlikten öleceğiz. Bir part daha
Yok.
Yok.
çekeceğiz.
Çekmeyeceğiz.
Hiç korkunç değil ki.
<laughs> Kuzeyini veren yüzünden öldük.
Tabii canım.
Oo. Evet.
Allah'ın cezası. Neyse arkadaşlar part 3'te
360 no scope atmayın.
Ay.
görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar part 3'ten devam ediyoruz. Yine Eren de
Ben de ay ay.
Ya bu ne? Şansına tüküreyim ya.
Ay Ayşenur ya.
Sana bu oyunu durdur dedik değil mi? Ya yürü başlarım lan böyle işe.
<laughs>
Harbici.
Bana böyle söveceğim.
Bu artık
Evet arkadaşlar, bu video da burada bitti.
bir 20 saniye oldu.
Hepinize ya oynama. Bir dakika. Bu da 571.
Harbi mi? Oğlum ya başlattığımız gibi nasıl ölüyoruz? Depar atacaktı.
Yalnız Ali atar yapıp gitti.
Tövbe ya Rabbi. Yalnız hiç hoş değil.
Oğlum CSGO çekelim mi?
Durdur videoyu durdur, sinir krizi geçireceğim.
Aa, harbiden CSGO çekelim ama ben oynamasın.
Ay bunu da atalım.
Laptopunuzu getirdiniz mi siz?
Hayır.